İzmir'de bu yıl 90 ülkeden 1050 firmanın katılımıyla 17. kez düzenlenen fuarda tarım ve hayvancılıkta kullanılan yeni teknolojiler görücüye çıktı. Zirai insansız hava araçlarıyla tarımsal üretim ve takip yazılımlarının ilgi gördüğü fuarda dünya pazarına açılmaya hazırlanan yeni teknolojiler de tanıtılıyor. 6 Şubat Pazar günü kapılarını kapatacak olan fuarı organize eden Orion Fuarcılığın Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Tan, fuarın katılımcı ve ziyaretçi profilinin geliştiğini, bunun Türk tarımı adına sevindirici bir gelişme olduğunu söyledi. Teknolojik dönüşümün artık çiftçinin ana gündem maddelerinden biri olduğunu işaret eden Tan, fuarın ithal teknolojilerin yanı sıra yerli girişimlerin de iddiasını arttırdığı bir platform haline geldiğini belirtti. Fuarda en çok ilgiyi zirai insansız hava araçlarının gördüğü, insansız tarım teknolojilerinin yakın gelecekte hızlı bir gelişim alanı bulacağına inandıklarını dile getiren Tan şunları ifade etti.
Şunu söyleyebilirim, yüzdelik olarak söyleyebilirim. Biz bu fuarlarımızı açmaya başladığımızda 32 sene önce açmaya başladığımızda ilk tarım fuarlarını gerçekleştiren bir firmayız biz. 6 yıl boyunca da Türkiye'de biz tarım fuarı yaptığımız süresince hiçbir özel sektör tarım fuarı gerçekleştirmedi. O yüzden gelişimleri daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Şöyle ki daha önceki yıllarda bizim yaptığımız, çok eski yıllarda yaptığımız fuarlarımızda yabancı teknolojilerin %70, %80 oranında olduğunu görüyorduk. Ve şu anda övünerek söylememiz gerekir ki bu grafik giderek yükselmeye başladı ve yükselen grafikte şu anda %80'in yerli ürünlere, %20'nin de yabancı ürünlere döndüğünü görmeye başladık.
Yerli ZİHA üretimi yapan Çeliker Teknoloji'nin Ar-Ge Müdürü Turhan Işık da Türkiye'de tarım alanlarında drone kullanımının yeni başladığını, traktöre göre önemli avantajların olması nedeniyle de ilaçlama ve gübrelemede drone'un etkin rol oynayacağına inandıklarını söyledi.
Bu ürünün en büyük iki özelliği var. Bu ürün diğer ürünler gibi bataryalı ürünler değil. Sahada bataryayı şarj etmek ve bunu yıl içerisinde muhafaza etmek polimer bataryaları ciddi sıkıntı. Ama bizim ürünümüz benzinli jeneratörlü bir ürün. Kendi elektriğini kendisi uçarken üretebiliyor. Ve bu sayede 5 saat 45 dakika, diğer ürünümüz ise 9 saat havada kalabiliyor. Kanatlı olmamasına rağmen 9 saat ve 5 saat çok iddialı rakamlar. Bu sayede sahaya çıktığınızda o ilaçlama süresi çok önemlidir. Hani hava sıcaklığı, yağmur durumu vesairesi 100 dönüm, 200 dönüm arazisi olanlar için o zaman önemli. Gidip şarj etme, gelme, bekleme süreleri yok. Böylece direkt ilaçlamasını yapabiliyor.